Nuri Çetin, Ömür Okumuş ve Alper Çelik de Varyete'nin bu yeni ve size müteşekkir bölümüyle başa.
Varyete Wrapped.
Varyete Wrapped şey onu,
Spotify Wrapped geldi yıl sonuna doğru.
evet, takipçilerimize teşekkür etmek istiyorum ben şahsen.
Yıl sonu özetleri herkes paylaştı.
Evet, sessizlerdi bugüne kadar. 52 haftadır. Belki yani bizim şeyimize hesaba katarsak.
Meğer sessiz çoğunlukmuşuz, öyle mi?
Evet. 72 haftadır susmuş, susmuş, susmuş. Sonra vay efendim en çok sevdiğim podcast diye bizi şey yapmış.
Evet, çok sevindirici şeyler oldu hakikaten. Teşekkür ederiz.
Hepimiz şaşırdık değil mi?
Wrapped derken bu dürüm şeklinde wrap.
Varyete dürüm. Acılı acılı acısız varyete dürüm.
Varyete, varyete dürüm mü demek Meksika usulü değil mi? Meksika dürümüne wrap denmiyor mu? O değil mi wrap?
<laughs> Tabii tabii.
Evet.
Niye acaba Spotify Wrapped diye bir... Nereden öyle bir...
Spotify'ı toparladık.
Sıkıştırma işte.
Kapatıyoruz bu seneyi şeysi.
Ha dürdük, hepinizi bir dürdük şeyinde. Biz zaten aynı dürümün içinde şey olmuş podcastler olarak.
Sizin şeyi dürdüktü.
Dürülmüş diplomamızı aldık Spotify'dan yani hepimiz.
Evet, şey oldu zaten hepsinde ya, değil mi? Gelen paylaşımların çoğunda zaten işte İlkerler, Mesutlar, biz aynı dürümün içine yakışacak ürünleri
Çok fazla.
<laughs>
yani şey çok az vardı yani hani böyle evet
Domates koyayım mı abi? <laughs>
Ama
kaşar döktüren çok az olmuş yani şeye,
Salata koyayım mı abi?
orada şeyleri ayırmamız lazım yani en çok dinlediğim podcast varyete diye paylaşanları ayırmamız lazım.
dürümüne. Onlar sade etli yiyen işte ya içine
Ya bazısı da 6.ya beni koymuş, diyor ki en çok varyete 6. varyete dinledim. Yani.
bu bir fayita ise hani bizim en çok dinlediğim podcast varyete diyenler onu sade etli yiyenler.
Evet.
Bir de onun kombosu vardır, tavuk et karışık. O
Evet. Biz orada biber, kırmızı biber duruyor.
<laughs> kırmızı biber olarak da bulunabiliyoruz.
Hepsi kabulümüz.
Ama ya ben kırmızı biber olarak da olsak hepsine teşekkür etmek lazım.
Yani ama ben şeylere büyük saygı duyuyorum bak. Yani biz ufak ufak büyümeye çalışan bir podcastiz ya. Öyleyiz yani, başından beri
İşletmeyi diyecektin değil mi?
Biz garson boy çok hızlı boy atan ortaokul öğrencisi gibi podcastiz.
öyleyiz. Evet. Yani bunun tabii ki 1000 tane yolu var çabuk büyümenin, değil mi?
Çok sevimsiz geliyoruz. <laughs> Ne lan ben bilmiyorum.
Steroidler var.
Mankenle yakalanmak var mesela. Çekmeyin Varyete Podcast falan diyeceğiz. Ya 1000 tane yolu var ama biz bunları yapmayıp diyoruz ki bizi siz duyurun.
<laughs> Durduk yere Hande Ataizi ile aşk yaşıyoruz. <laughs> Varyete podcast yürüsün diye.
Ya ben şeyleri görüyorum orada, çok hoşuma gidiyor ya.
Yani şey bir camda Hande Ataizi sıkışmış, diğer camda üçümüz böyle bir böyle.
O balkon...
Dördümüz sıkışmışız o. Üçümüz ve Hande Ataizi.
<laughs> Hadi beyler diye. İlerleyin diye. Hande o teyzeyi iten el var. O arkadaki el bizim işte. Ya ben şeyi görünce çok hoşuma gidiyor ya.
Ya
Millet sevdiği podcastleri sayıyor ya. Biz dakika başı, ben en azından öyleyim. Varyete'yi aratırım. <laughs> Her yerde bilirsiniz.
Google'larım.
Bizim istatistikçimiz de benim herhalde. Size diyorum ki günlük şu kadar dinledik, aylık bu kadar dinledik falan.
Sıralamada buraya çıktık.
Ha. Orada görüyorum işte. Adam diyor ki şu podcast'i çok seviyorum. Bir sevgili takipçimiz de diyor ki Varyete podcast'i dinledim peki. Sen podcast dinledin mi zannediyorsun?
O bir varyete neferi işte.
İşte bu müthiş bir şey ya. O elini taşın altına koymak işte bu ya.
Yani biz diyorsun, biz fayitaysak o da onun Tortellinası. Ne o? Tortellin ekmeği mi?
Tortilla.
Tortilla ekmeği pardon.
Hayır, o şeyde kapının önünde gel gel abi diye bağıran adam işte ya.
<laughs> Garson.
Ha şey balonla içeri işaret eden
Buyurun.
<laughs> Gel gel gel.
rüzgar. <laughs>
Çiğ köfteciye çağıran.
Sen orada şey düşünüyorsun değil mi? İskender mi yesem? Orada böyle böyle gel buraya gel.
Gel burada fayita var gel diye.
Varyete Podcast var burada falan diyen insan.
Ne?
Ben çok vallahi hepsini çok seviyorum. Sağ olsunlar.
Önden giden neferimiz ya. Şey, hepimiz siperde beklerken bir kişi "Vaa!"
Vallahi.
diye <laughs> ortaya atlıyor.
Gerçekten öyle çok insan var. Bu şeyden sonra da emin oldum. Biz bıraksak da yani bizi bırakmayacaklar gibiler.
Biraz daha farkındalık yarattı bize de, değil mi?
Evet yani ben
Şey dedi böyle, ne çok yüreğe dokunmuşuz.
Teşekkürle toplayalım.
Bir gurur, bir mağrurluk. Herkese teşekkür ediyoruz.
yani hepsine teşekkür ediyoruz.
Spotify dürümünün içinden bize yer veren bütün dinleyicilerimize.
Lütfen lütfen yani bu bir de bir klas bir şey yani.
Evet.
Biz şu anda belki şöyleyiz ama bak bunlar.
Şu anda belki tavuklu dürümüz ama <laughs> inanın bir etli dürümden farkımız olmayacak.
<laughs> Kokoreçiz ama şu anda. Yani teşekkür ederiz arkadaşlar. Alkışlar sizler için geliyor. Muhtemelen burada bir alkış gelir herhalde. Bunu ayarlanır.
Vur vur. Ayar et.
Hiç başlamadan önce istek espri vardı, onu yapmak istiyorum.
İstek espri. Yap bakayım.
Evet. Erdal!
Erdal! O mu?
Evet.
Babasının Erdal'a bağırışı mı?
İsmet İnönü'nün nerede <laughs> bağırışı çok istek geldi, onu yapmak istedim.
<laughs> İnönü ailesindeki <laughs> baba oğul kavgası mı? Nasıl?
5-6 kişi dedi ki ya bunu tekrar yapsana dedi. Ben de yapayım dedim.
Ama yeterince iyi yapamadın. Çok kızgın yapamadın.
Çünkü İsmet İnönü rolüne giremedin hemen.
<laughs>
Efendim? Şimdi girdim bak, duyamadım seni. Kulağımla.
<laughs>
Ya biz bir ay önce buluştuk. Her hafta podcast giriyor. Ben anlamadım yani. Bu nasıl bir <laughs> yedek yaptık biz.
Büyü gibi. Büyü gibi bir şey. Ben şey yaptım. Nazal banyomu yapıp geldim. O derece hazırlandım yani. Bu şey.
Ne demek o?
Bacak arası mı?
<laughs> Bu burnuma tuzlu su sıkıyorsun bir delikten, öbür delikten çıkıyor.
Nazal değmesin o zaman.
Gusül abdesti mi?
Ha, burnuma gusül abdesti aldım. Ağzıma burnuma. Ağızdan da çıkıyor böyle. Perişan oluyorsun. Çok yakıyor. Ama böyle <laughs> bunları yapmayayım diye şey aldım. Bir gusül aldırdım burnuma. <laughs> Ağzıma. Öyle geldim.
Bu özel bir ürünle mi bu bir yerden girip öbüründen çıkıyor?
Tuz ya tuz. Suya tuz atıyorsun. Sonra da burnuna çekiyorsun. Sonra da tabii.
Ama bu işin gusülü de budur.
Şu an hiç küfür etmeyeceğim.
Podcast'in gusülü. Dünya Kupası beklediğiniz gibi geçiyor mu? Benim beklediğim gibi geçmiyor ama beklediğimden daha iyi geçiyor ya. Ben hiç çok kötü olacağını düşünüyordum. Ya futbolda çok kötü maçlar da izledik ama hepsini öyle izleyeceğimizi bekliyorum.
İyi mi kötü mü?
Çok iyi maçlar da izledik mesela.
Ömür Okumuş çok bu arada üzgün. Çünkü taşınıyordu bütün kupa esnasında. Hiç maç izlemedin mi sen?
Evet, evet ya. Çok az izledim ya. Ben ilk maçları izledim.
Sırtında buzdolabı.
Evim artık <laughs> bir şey taşınacak vaziyeti geçmişti.
<laughs> Arjantin falan diye uzaktan sesler geliyor. Sen böyle sırtında buzdolabıyla yürüyorsun.
Kim atmış diye de merdivende duruyor böyle.
<laughs> Messi mi?
Evet, evet.
<laughs> Merdivenden düşüyor.
Sırtımda buzdolabı taşır vaziyetteydim ya, doğru söylüyorsun.
Yakın bir yere taşındın yani bir de yani.
Aynı site içinde başka bir eve geçtim ve
Aynı site içerisinde. En kötü taşınma da odur. Bir de her bok taşırsın ya o yüzden. Çok fazla küçük parça eşya taşırsın yani.
Araç var mıydı işin içinde?
vardı tabii canım. Ama şöyle bir durum var abi. Bilginay benim bir nakliyeci falan olduğuma inanıyor. <laughs> Çünkü bu benim 10 yıllık evliliğimde 6. evim. Yani biz bir spor olarak taşınıyoruz artık.
Allah Allah.
Biz 2 sene Yardım etmiştik şahsen biliyorum <laughs> paketleme.
Sonrasında zaten hakikaten ben evlendiğimizde ilk eve taşınırken Alper'le Banu geldiler bize yardım etmeye, yerleşmeye falan. Sonra ikinciye de geldiler. <laughs> Sonra baktılar ki biz sürekli taşınıyoruz, artık bıraktılar gelmeyi.
Sana dedim ki Ömür İner yine taşınıyormuş dedim
Ha.
O günlerde açmıyor falan telefonu böyle.
Banu'ya.
İstikakını doldurmuşsun ya. Adam çağırma istikakını dolmuş.
Evet. Artık hiç kimseyi çağıramıyorum yani. Bilginay de sürekli bu tarz konularda bana ve sizlere güveniyor. Niyeyse bizim nakliyeci gibi iş yapabileceğimizi düşünüyor.
Ömür'ün buzdolabının sırtında izi var böyle. <laughs> O kadar çok taşıdım ki.
Bunu o kadar çok söyledi ki her taşınmamızda dedi ki aslında nakliyeciye hiç gerek yok. Siz bunu Nuriler Alperler gelse yaparsınız falan diye bir inancı var yani. Çok kuvvetli Çorumlu abiler falan geliyor bize hep.
<laughs> Hep aynı insanlar.
Evet, hep aynıları.
Tanıyorlar sizin eşyaları falan.
O çünkü artık biliyor hangi eşyayı nasıl sökecek takacak, iyi öğrendi yani.
Yıllık gelir kalemine yazıyorlar değil mi? Ömür Okumuş.
Benim öyle genelde
2 yılda bir taşınır.
7. ay gibi taşınır abi bunlar. <laughs>
bundan 3-4 ay evvel onların yanından bir adam aradı beni. Abi ben kendi ekibimi kurdum diye. <laughs> Bilgi vermek için aramış ama hani ilk taşınmanda beni arar mısın falan diye.
Aradın mı onu?
Yok, ben yine kendi bildiğimi aradım.
Öncekini he.
Onsuz geldi gerçekten, o adam ayrılmış, kendi ekibini kurmuş yani.
O nakliyecilerin bir yerden sonra şey oluyor ya böyle. Lahmacun ve fantası geliyor. Biliyor musun o halini?
Evet.
Çok yorgun oluyorlar. Lahmacun ve fanta bekledikleri bir an oluyor böyle. Acıktık mı diyorsun. Çok neşeleniyorlar ondan sonra. Doyuruyorsun ve ondan sonra şey bitiyor.
Ben şirketlerle anlaştıktan sonra o dürüm işini bıraktım.
Ben de şirketlerde çalışıyorum ama onlar da yapıyor.
Kol gibi para alıyorsunuz, p***mekler şeklinde bir kafaya girdim. <laughs>
Şirketlerle çalışmak ne demek?
Ya adam senin hiçbir şeyine dokunmuyorsun.
Taşıyıcı şirket.
Mutfağına adam geliyor bakıyor. Fotoğrafını çekiyor ve gittiğin evde mutfağı aynısı yapmaya çalışıyor. Mesela mutfağın daha küçük duvarları yıkıyor falan. <laughs>
6 kere taşındığı için her seferinde bu hikayeleri dinledim. <laughs> Ama ben bunu bulamadım bu adamları. Yani bana her seferinde her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Ben onu söyleseydin ya.
Bir de laf yiyoruz üstüne.
Onu Çorumlular yapamaz. Onu Amasyalılar iyi yapar onu.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
İşte abi bunları bunları siz hallederseniz diyorlar. Sonra bir ton laf söylüyor işte. Her şeyi biz yaptık falan diye. Ulan böyle çok utanıyorum kenarda falan.
Bahşiş verdi mi?
Verdim verdim. Çünkü çok surat yaptılar.
Kaç para? Kaç para verdin?
Anlaştığımızın üstüne bir iki kağıt ödedim yani.
2000 TL mi?
Evet.
İnanamıyorum.
Nuri ile ben taşırdık ya. <laughs>
<laughs> Gerçi meblağlardan haberim yok da.
Abi bir de senin dediğin yemek konusu var ya, yemek konusunda da şöyle bir şey oluyor.
Hı.
Bundan 3 taşınma evvel anladım onu. Yarım ekmek döner söylemiştim ben 3 öncesinde. O Çorumlulardan <laughs> en kuvvetli olanı bana dedi ki yarım ekmek bizim neyimize yetsin birader <laughs> dedi.
Beğenmezler.
Ana.
Bu sefer dönercileri aradım işte nakliye esnasında. Abi tam ekmek döner yapıyor musunuz diye. Bazı yerler şaşırdı, hani böyle bir ürün yok bizde yani, ya dürüm var ya yarım ekmek var falan dediler. Ondan sonra
Lan ne ama.
Benim
<laughs>
ama
evimi taşıyan adamlar şeydi işte, anlattığım gibi gelip fotoğraflarını çekiyorlar en başta taşınacağın zaman. Mutfağın fotoğrafını çektiler gerçekten. Tabii biz onlardan sonra toparladık böyle. Yeni eve taşındık. Ben yoktum evde işte, önceki ev sahibiyle şeyleri hallediyorum işte. Depozitim yanmasın ne olur bak bu duvarın zaten böyle anası sikilmişti diye. <laughs> Sonra eve geldiğimde baktım Banu gülüyor milyon. Dedim ne oldu işte, dedi ki mutfakta dedi ekmekleri biz toplamıştık ya ama onlar ekmekli fotoğraf çekmişti. Kırık var işte sofrada. Aynı öyle bırakmışlar. Ekmeği tekrar sofrada bırakmışlar falan filan diye.
Oo. Aa, takdir edilisi ama ha, ilginç.
Evet her şeyi birebir aynı bırakıyorlar yani.
Ayıp gibi de. Tam anlamadım ne desem buna. <laughs>
Reprodüksiyon mu denir buna ya? Böyle senin evinin <laughs> reprodüksiyonunu yapıyor herif yani.
Not word. <laughs>
Gerçekten natürmort yapmış bunlar.
Evet.
Çiçek miçek çünkü öyle şeylerin, meyvenin.
Evet, aynısını yapıyor. Abla diyor burada 7 çiçek vardı 6 var burada diye.
Şey gibi Ikea gibi böyle Bayrampaşa'ya da gitsen Ikea'ya, Ümraniye'deki Ikea'ya da gitsen her şey aynı yerindedir ya böyle birebir.
Başımızı yakacaksınız.
Ikea'ya taşıyan adamlarla anlaşacaksın bu tarz konularda o zaman.
Ben geçen gittim Ikea'ya da Ikea'ya şey yazmışlar şimdi gördünüz mü? Bu oda sadece 8.000 lira falan filan diye. Ona çok şaşıran teyze gördüm ben. Kocasını sürekli yürütüyor. Bu oda sadece 8.000 liraymış ya.
<laughs> Vallahi görmedim, öyle mi yazmışlar?
Bu oda 8.000 liraymış falan diye böyle. Çocuklarına bağırıyor. <laughs> Yani neye şaşırıyor? 8.000 lira işte.
Taşındığın gün ne maçı vardı acaba?
Üçer maç oynanan günlerde taşındım. Ama taşındıktan sonra da o artık işte ikişer maça döndü.
Evet, bu grup maçları esnasında.
O son 16 turunda. Ben onların tamamında televizyonsuzdum. Sadece mutfaktaki çalışıyor. Mutfaktaki de şey çok yukarıya konduğu için bakkal televizyonu gibi. Kendimi şey hissediyorum böyle televizyona yukarı doğru bakıp izlerken.
Kuru yemişçi.
Gözümü televizyondan ayırmadan evdeki diğer işleri hallediyorum. Para üstü alıp verir gibi. Öyle bir bakkal moduna girdim yani.
Çünkü şey oldu, özellikle 3. maçlarda böyle çok gitgeller oldu. İşte Sırbistan çıkıyor, yok İsviçre çıkıyor falan. Ha, bir gol atıyor birisi, bir şey oluyor.
Bir kırmızı kart görürse şöyle oluyor.
Aman Portekiz gol yedi, ne oldu, Kamerun mu?
Bir sarı kart görürse böyle oluyor.
Ha.
Birisi birisinin karısıyla sevişirse eleniyor falan.
Ha, karılarıyla da seviştiler birilerine. <laughs> Nasıl Dünya Kupası oldu, milletin karısıyla seviştiler falan.
O ne demek? Katar'da hani şeydi. Hani kıyafet yasağı vardı ne?
Tam sen taşınıyordun o zaman.
<laughs> Büyük evet şey döndü. Entrika döndü sen taşınırken.
De, Ömür bakmazken her şeyi yapmaya çalışmışlar gibi oldu.
Ben şeyi
<laughs> Ömür bakmıyor beyler.
taşınıyor coşun diye büyük parti vermişler Katar'da. Hırvatistanlı bir taraftar, bir manken çok seksi, çok seksi giyinmiş gelmiş de Katar'da hapse düşecek falan gibi haberler vardı.
Dekolteli.
Attılar mı onu içeri?
Yok be.
Yo, devam ediyor ya. Katarlar fotoğraf çektiriyor onunla.
Ha öyle mi?
Memeleriyle evet. <laughs> Abla abla diye geliyorlar.
Ha, yalandan haber yapıyorlar içeri atacağız diye ama.
İlk maç Katar maçıydı ya. Açtım izledim. Katar taraftarı o kadar bana benziyor ki. Lan <laughs> hepsi ben ya. Birebir ben anasını satayım. <laughs>
Başka bir maçta sahaya çırılçıplak bir kadın girmişti, hatırlıyor musunuz? Hangi maçta hatırlamıyorum da.
Çok eski bir Şampiyonlar Ligi finalinde girmişti.
Olabilir. Ben oğlumla izliyordum da. Normalde maçı izlemeyi sevmiyor, tamam mı? Oturduk böyle. Sonra kadın götüyle koşmaya başlayınca o kadar mutlu oldu ki oğlum. Maçlar böyle mi hep dedi.
<laughs>
<laughs> Böyle dedi.
Tabii oğlum, devre arası böyle bir şey.
İzle dedim ya dedim. <laughs> O geldi aklıma.
O kadının 150 bin falan takipçisi varken 1.9 milyona çıkıyor o hareketten sonra.
1.9 milyon için hapse düşülür mü? Bir miktar.
Tabii. Ya bir de ne kadar düşeceksin ki yani.
Çıplak koşulur mu? Sen ben 1.9 etmeyiz de.
Sen ben muhtemelen şeyi kaybederiz ya. Takipçi kaybederiz.
<laughs> 100 bine düşer. <laughs>
Şey olmadı mı? Bir tane Türk YouTuber da bir Şampiyonlar Ligi maçında çıktı koştu.
He ya, ne aptal adam ya.
Onun düşmüştür. Umarım düşmüştür yani.
Ya ona çok küfür ettiler ya. Vay gerizekalı, vay gerizekalı diye.
Bir özür dile, ondan sonra gene ters takla atmaya başladı TikTok'ta.
Ha.
<laughs>
Peki Dünya Kupası'nda şey var mı abi? Çok kendini bozan taraftar oluyor ya. Yüzü boyalı, her maç öyle geliyor falan çekilmek için.
Ha, bu bir renktir ya. Ben seviyorum o adamları ya. Ve başka maçlarda da tekrar tekrar gördüğüm de oluyor. Böyle tavşan kulağı takmış aynı.
Aynı gudiklikle. Bir tane Portekizli şey gördüm dün. Kızılderili vardı galiba.
Kızılderili adam. Her maç vardı o adam ve tekrar tekrar gösterildi.
Ya girerken bir tane kıyafet alıyor işte şeyden. 1 milyoncudan. Bütün şey beni çeksinler diye. Japonlara bir inceden şeyim.
Kıl mısın?
Uyuz oluyorum diyeyim azıcık.
Ha.
Herkes uyuz oluyor ya.
Azıcık çünkü şova kaçtılar artık. Yani bu kadar da değil lan. Yani her şeyi temizleyeceksin, temizleyeceksin.
Öyle insanlar da değiller ya işte.
Çöplerini toplamak.
Çok işte titiz, insancıl.
Niye öyleler ya?
Ya futbolun ruhuna da aykırı abi. Yenilmişsin, elenmişsin. Azıcık küfür et. Bir şey yap yani.
İşte çok saygılı insanlar, çok işte başkalarına karşı şöyle insanlar böyle insanlar gibi lanse etmeye çalışıyorlar ya kendilerini.
Pearl Harbor'u unutmadık diye.
Yani ya ona gelmeden önce 2.
<laughs>
Dünya Savaşı'nda Çinlilere yaptıkları şeyler var abi. Çinliler diyor ya s**terin lan diyor yani. Bak yine temizlemişler diyor Çinliler.
Yapmışlar zaten mesela Pearl Harbor'ı dağıtıyorlar da ertesi gün çöpleri topluyorlar böyle şeyde. Limanda.
Abi çok dağılmış burası. Ya buraya şey mi yapılır? Kamikaze mi olur arkadaş diyor.
Karşı tribünden bağıralım o zaman. Hiroşima, Nagasaki. <laughs> Ayıp gibi.
Gerçekten öyle insanlar değiller. Ben de o yüzden uyuz oluyorum.
Böyle bir futbol dünyaları var yani. Hani hiç futbola uzak değiller ve Tsubasa'larda da bayağı bama güme kavgalı gürültülü şut çekerek adam öldürdükleri çizgi filmlerdi bunlar yani.
Seviyorlar.
<laughs> Ne oldu da bir anda çöp temizliyorsun da çok düzenli kardeş yüzünden annen sana şey yapar ya, hayvansın sen der ya.
Hı hı.
Bizi kötü gösteriyor durduk yere yani.
Evet.
Koreliler hiç temizlemiyor ya mesela. Çıkıyor gidiyor. Nasıl Japonsunuz lan siz?
Ha Japon... Bütün Asyalılar gerçekten dövmenin altında kalıyor. Çünkü biz ayıramıyoruz bunları.
Tabi tabi. Ne kadar kaç kilometre var lan aranızda? Şunu da alıver ya diye.
Japon temiz temiz al şunu yerden. <laughs>
Çok komik. Çok komik her yer hadi. <laughs>
Eğri büğrü yazılı paketlerinizi siz alın işte, sizsiniz bunlar diye. <laughs>
Noodle yemişler her yere atmışlar çubuklarını ya diye.
Japon'un ama saygılısı aşırı saygılı, kendini bozanı da inanılmaz bozuyor. Öyle iki uçta.
Kendini bozanı hiç görmedim ha.
Ya
Japonya öyle bir yer yani.
Kendini bozanı da topluyor. Bozduklarını topluyor geri. <laughs>
Japonların acilen kendilerine çeki düzen vermeleri lazım abi.
Yemiyoruz.
Köprü yaparken hatırlıyor musun? Bizim köprüde yaptılar ya onları.
Çanakkale'de.
Kendini öldürdü hani, onu mu diyorsun?
Üçüncü Çanakkale'de miydi?
Çanakkale'de.
Üçüncü köprüde miydi?
Harakiri yaptı.
Ha halat kopuyor.
Vidayı yanlış bağladı.
Mühendis kendini. Lan sen mühendis adamsın. Halat mı kopar yani?
Abi o vida 14-16 ile sıkılmaz. Ananı sikeyim. <laughs> Kendini öldürüyor.
Ben mesela hakikaten ihaleyle bir işi veriyor olsam ben vermem bu manyaklara yani şey. 3 kuruş para kazanacaklar diye telef ediyorlar kendilerini. Kılıçla hareketi nedir yani? Hangi çağdayız?
Adamı bir şey yapmak lazım herhalde. Önce veriyorsun ihaleyi. Ondan sonra da bir oturup bir rakı içtirip falan adamı bir bizim kültüre alıştırmak. <laughs> Yani böyle hatalar bizde çok da sorun edilmez abi.
Recep İvedik 3.
Ne yapıyordu?
Vardı ya orada Japonlar geliyordu. Oramako buromako diye şaka yapıyordu onlara falan.
<laughs> Bu arada yani biz de yani biz de aynısını yapardık diye tahmin ediyorum.
Onu anlatıyorsun ya. Evet.
Bir Japon'u yemeğe çıkarsan ne yapacaksın ki 2 dakika sonra? Hani futbol konuştun, tribünleri ne güzel temizliyorsunuz dedin. <laughs> Abi hareketi nasıl yapılıyor? Hareket sağa doğru mu sola doğru mu çekiyorsun bu kılıcı dedin.
Oğlum işte en elitimiz bile onu yapıyor işte. İlber Ortaylı var ya işte. Pek sevmem kendisini de.
Ne yapıyor?
O da diyor ya işte şey yaptılar.
Allah Allah. İlber Ortaylı'yı niye sevmiyorsun abi şimdi?
Ya anlatayım mı?
Alper'in sevgisi azdır, o başka bir şey.
Yok sevecek adam değil. Neyse. Çin Seddi yapıyorlar. O da bir boka yaramamış gibi <laughs> oha diye gülüyor ya böyle.
<laughs> Tamam.
Çinlileri, şeyleri, Japonları böyle aynı kefeye koyup sevmiyoruz yani. Onu demek istiyorum.
Bu arada Japonya Asya'nın en iyi takımı, onu da söyleyeyim. Asya
Japonya Asya'nın Paris'idir abi.
<laughs> futbol olarak diyorum ama.
Bunu <laughs> ne bileyim.
Lider çıktılar gruplarından.
Ama bence orada bir maç satma oldu ya son maçlarda. Yoksa iyiler.
Yok ya.
Dışarıdan çevirdi.
Acaba şey mi oldu lan? Totem mi yaptı taraftarlar? Hani bazen olur ya sen aynı yerde maçı izlersin ki kazanalım falan diye. Herifler
Lider olmazsak kendimizi öldürürüz diye.
yok yok şey mi yapıyor dedi. Hani tribün temizlersek maç kazanıyoruz gibi bir totemleri mi var acaba heriflerin? Çöpleri temizleyelim diye.
Ya bunlar bir de şey ya, soyunma odasını da tertemiz bırakıyorlarmış ya. Ondan sonra videoya çekiyorlar temizlikçi.
<laughs> Oyuncular da.
Ha.
Ha.
İşte bunlar böyle "Iıı" diye seviniyorlar donlu monlu. Sen bekliyorsun ki bir yerde bir atlet olacak falan filan. Sonra ondan <laughs> sonra giren temizlikçiler bir giriyor. Her taraf tertemiz anasını satayım yani. Sen kendi bilmem ne ablasını getirmiş gibi. <laughs> Var ya öyle. Eskiden işte Nakamura ablamızı getirdik de o her yeri temizledi.
Nakamura ablayı getirmişler.
Bir de yemek yaptı sağ olsun. <laughs>
Sen bilirsin öyle Twitter videoları da var. Çocukken çocuklara ya daha 6 yaşında çocuk yani yemeğini falan yediriyor, sonra toplatıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ya biz böyle işte yetiştiriyoruz falan.
Şey ya ama.
Amerikalılar da öyle yapıyor.
Yani insan birazcık da ama bulunduğun yere ayak uydurursun abi ya. Baktım mesela kimse temizlemiyor.
Pilavı elle yersin değil mi Katar'da yine?
Abi yapmayalım bunu dersin yani.
Şu çubukları sikeceğim, şu çubukları. <laughs> Atacaksınız bunu, elle yiyeceksiniz.
Aç kalacağız amına koyayım diye. <laughs> Herkes eliyle lub lub yiyor.
Evet, Katarlar hani memesini açmış kadına diyorlar ya saygı göstereceksin bizim kültürümüze.
Ha.
Şu, onlar da <laughs> çubukları <laughs> kırmalılar gerçekten.
Pilavı memenle yer misin diyor.
<laughs>
Siz peki şey yapar mısınız?
Meme dediniz çok hoşuma gitti.
Yo ben şu an onu düşündüm. Yenilebilir sanki gibi. Hani
Evet ben de onu düşündüm. Meme ucuyla böyle <sniffs> diye.
Nasıl iyi?
<laughs> Var ya.
<laughs> Zorluymuş.
Meme deyince aklı gidiyor insanın ya. Vallahi.
Dünya Kupası'na gidecek olsak ki yapmak istiyorum bunu da. Herhangi bir Dünya Kupası'nı bir defa izleyelim isterim yani.
Hı hı.
Böyle bir dikkat çekmelik bir yüz boyama, bir kıyafet yapar mısınız?
ya yapmam sanki ya. Hatta şey de yapabilirim yani senin sağından solundan da azıcık uzaklaşırım gibi ya.
Aa, olur mu ya?
Ben muhtemelen birilerine yalan söyleyip gelirim oraya, tamam mı?
Anıdır bu ya.
<laughs> Başka bir yerde <laughs> çekilemem ben orada yani.
Yani şey mi? Ben bayağı Bostancı'ya gittim diye Kore'ye gitmişsin, öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Yeniçeri kıyafeti giyeriz işte.
Olur. Türkiye varsa giyeriz.
Yoksa da giyeriz.
Gerçi yoksa da giyeriz ama saçma olur.
Ya bunlara gerek yok ya. Bizim Beşiktaş tribünde bir tane kız vardı ya, saçını kırmızıya boyamış.
He, onu diyecektim.
Çok fazla seviniyordu mesela. Ya da çok ağlıyordu. Yeterli oluyor ya.
Çünkü niye biliyor musun? Türkler çünkü öyle şeyler yapmıyor işte. Hiç kimse gudik bir hareket yapmıyor. Kendini boyamıyor. Dünya Kupası öyle bir yer değil. Orası karnaval gerçekten. Bel altını falan çıkarman gerekebilir. <laughs> Dikkat çekmek için. <laughs> Ben yaparım. Bir şeyler boyarım. Bayrak rengi. Ondan sonra ne bileyim. Kanat takarım.
Ya sen ne yaparsan yap seni Katarlı zannederler ama ya yine. Yani yüzünü boyamış bu ama bu Katarlıların arasında olmalıydı aslında diye.
Olur olur ya.
Sen değişik olmak için Katar kıyafeti giyiyorsun, o bir şey giyiyorlar ya, beyaz bir şey.
Entari.
Yani normal diyorlar sana. <laughs> Katarlı galiba.
Süheyl Uygur gitse direkt çekilir değil mi? Normal o duruyor böyle şeyiyle.
Ha.
Renkli ceketiyle.
<laughs> Rengarenk ceketiyle.
Sürekli Hırvatistan tribünlerinde böyle. Sürekli orada çekiyorlar.
Ne, niye çekiyorlar abi beni falan diyorlar. Oturuyorum normal.
<laughs>
<laughs> Benim aklıma şey geldi. Mesela bir adamı çekiyorlar ya böyle gudik gudik hareketler yapıyor falan. Belki de onu gören birileri diyor ki bu adam Amerika'dayken gitmiş işte. Neredeydi kupa?
Katarlı.
Ha, Katar'a gitmiş. Demek ki evi boş deyip belki de evi soyuluyor adamın. Ve <laughs> dans ederken falan
Ha, yüzünü o yüzden mi boyuyor diyorsun?
telefon geliyor. Ne evi mi <laughs> soydunuz diye.
Ben öyle çok geriliyorum lan. Banu bazen tatilde fotoğraf atayım diyor işte. Tatildeyiz falan. Diyorum ev boş sanmasınlar. Tatildeyiz ama evde insan var falan diye ben ondan sonra şey atıyorum.
Sürekli şey diyorsun, geçen hafta ne güzeldi yaz üstüne diye paylaşım öyle.
Hikayemiz.
Ya kız eline şarabı almış, dizlerini kadraja sokmuş.
Ha.
Summer vibes yazıyor falan. Sen de bir dakika evi <laughs> hırsız basar.
Ama evde Doberman bağlı ha, ona göre falan.
Lan Summer vibes lan diye. <laughs> Ama gerçekten Summer vibes'ın böyle bir tehlikesi var.
İşte ben ondan önce fotoğraf çekiyorum ev içerisinde böyle çeşitli. Ben hemen sonrasında evdeymiş gibi fotoğraf paylaşıyorum. <laughs>
Hanıma gönderdik rahatız diye.
Ha, o kafam rahat diye.
<laughs> Şampiyonluk adaylarınızı söyleyin de bir şey olsun. Kayıt düşelim tarihe.
Valla Portekiz diyorum. İngiltere'yi istiyorum. İngiltereliler yavşaktır.
İngiltere'yi İngilizler bile istemez ya.
Evet.
Tek isim söyle.
Fransa diyorum ben o zaman.
Ben Fransa diyeceğim. <laughs> Zaten finalin Brezilya-Fransa olacağını düşünüyorum.
Yani Fransa Brezilya gözüküyor.
Portekiz
Karşılıklı zaten onlar.
Fransa Brezilya gözüküyor dedin. Bir yandan Portekiz şampiyon adayım dedin.
İstiyorum dedim ya. İstiyorum olmasını. İngiltere'nin de istiyorum.
Ha, istemeye bakarsan ben Almanya için
Alper zaten çeyrek finalde 8 tane takımın 4'ünü saydın.
Yoksa
İkisini istiyorsun, ikisini favori görüyorsun.
Hırvatistan da isterim. Başından beri diyorum ama İngiltere'nin olmasını isterim ama belli bir şey canım. Fransa, Brezilya final oynayacak.
turnuvanın en
Ben abi vizede zorluk çıkartan herhangi bir ülkeyi destekleyemem ya.
<laughs> Fransa mı o?
Fransa, İngiltere, Brezilya mesela çiçek gibi vize mize istemiyor. O alsın yürüsün.
Hırvatistan'a git.
<laughs> Turnuvanın en çirkini Modric mi ya?
Yok ya, şeyde bayağı çirkin insanlar var Fas'ta.
Di Maria yok mu ya? Di Maria daha çirkin.
Di Maria da epey çirkin ama bence Modric döver Di Maria'yı çirkinlikte. Neyse.
Yok be, Fas komplesi çirkin ya.
Yani kümülatif çirkinlik.
Irkçılık gibi olmasın ama.
<laughs>
<laughs> Vallahi çok çirkinler hepsi.
Fas'ın hepsi o kadar çirkin ki aradan adam seçemiyorsun değil mi? <laughs> Belki bundan sonra Varyete Spor diye ayrı bir <laughs> şeyimiz olacak bile ha.
Tabii tabii. Onu başından beri söylüyorum yapalım diye zaten ya. Çok yürürüz bence öyle.
Spor programlarının önünde bir de jingle oluyor ya böyle şey.
Ne?
Düt tıkı tık tıkı tık böyle şeyler hani spor sesleri.
Ne?
Hafif bir şey tempolu müzik.
Ha anladım. Anladım.
Sadece düğütü yapabildim ama. <laughs>
Ama ben anladım. Düt sesi sonra taraftar.
Ha taraftar sesi. Ha gol sesi.
Evet evet.
Ha. Onları yapalım ağızla.
Abi şimdi ben Twitter'da bazı şeyler falan takip ediyorum, böyle metal grupları, hesapları. Bunlar da artık çok yaşlanmış abiler ya. 60 yaşında, 70 yaşında abiler bir görev olarak, bir meslek olarak yani buna devam etmek durumundalar ve sürekli şey paylaşımlar yapıyorlar. Artık işte konserden heyecanı bitmiş, görüyorsun adamın enerjisi de bitmiş, <laughs> istemiyor. Ama eline yapışmış yani şey gibi hani o zaman bir konfeksiyon atölyesi açmış olsaymış ve iş tutmuş olsaymış devam edecekti ya adam hayatına.
Bunlar emeklilik yatırmıyor mu lan acaba?
Bu adam bir death metal grubu kurmuş 15 yaşındayken. Bu adam bugün 60 yaşında ve bu kariyerine devam etmek zorunda çünkü ekmek götürmek durumunda herif evine yani.
Tutmaz olaydı bu grup mu diyor.
Emeklilik yatırmıyor mu bunlar?
<laughs> Emekliliği baterist yer oğlum onların yani.
Ya hepsi kokaine eroine gidiyor ya onların ya. Emeklilik falan. Bağkur yerine oraya yatırıyorlar.
Abi bence öyle değil ya işte.
<laughs>
Bence arada bazı abiler böyle Marilyn Manson gibi falan çok uç
Ticari zekası iyi abiler.
seviyede yaşayan abilerin oralara gitmiştir parası, uyuşturucu onu bunu, ama ben aralarında çok düzgün adamlar olduğunu böyle anlıyorum, görüyorum.
<laughs> Nereden ya?
Bu adamın aslında diyorum death metallik bir durumu da yok yani.
Belki diğerleri kokainman çıkmıştır hani. Bas gitarist kokainman çıktı ama sen de şeysin, esnafsın.
Şey de olabilir gerçi tabii düşündüğün zaman mesela 4 kişi çok düzgün hayat yaşayan oğlum böyle death metal grubu olmaz dersin. Birimiz başlayalım bir şeye yani, değil mi?
<laughs> Biriniz bir bok yiyin.
<laughs> Oğlum ben sigara bile kullanmıyorum diyen 4 tane adam var mesela. 50 kişilik salonda hala artık, çünkü onların kadroları 50 kişi ancak doldurur yani şeyleri. O kadarlık salonları.
Yok lan çok büyükler halen dolduruyor ya. Ben gittim ya. <laughs> Eskilere.
Sen kime gittin abi?
Red Hot Chili Peppers'a gittim.
Red Hot Chili Peppers değil oğlum bu dediğim.
Onlar 60'ına dayandı onlar ya.
Bahsettiğim grup o değil oğlum. Red Hot Chili
Lan her podcast Red Hot Chili Peppers'a gitmiştim ya.
Ya gittim oğlum ya.
Ne bu ya?
<laughs>
Bahsettiğim grup o değil oğlum. Bahsettiğim grup çok küçük seviyede evine ekmek götüren gruptan bahsediyorum yani.
Dünya ünlü değil mi?
Yok yok.
Değil ya.
Sen nereden tanıyorsun o zaman?
Ya bazı şey
Onun da artistliği o işte. <laughs>
hesaplar paylaşıyor. İşte bilmem ne adını sanını bilmediğin bilmem ne 70 yaşında bugün diye adamı paylaşmışlar. <laughs> Adamın böyle görüyorum hüznünü. Yani keşke babamın işini devam ettireydim ifadesi var herifte yani. Eline çok pis yapışmış grup.
Varyete Podcast'a başladık ya mesela. Ben bir yerden sonra dedim ki lan bundan bir bok olmayacak dedim, ayrıldım sizden. Benden sonra Varyete Podcast öyle bir patlıyor ki böyle işte aylık 100 bin dinlenmeye başlıyor falan, haftalık bilmem böyle. Coştukça coşuyorsunuz.
Hı.
Şeylerde var ya, bazı metal gruplarında da en başta ayrılan bir herif oluyor böyle. Bundan bir bok olmayacak diye kendi grubunu kuruyor. Başka bir şeye gidiyor falan.
O pişmanlığı yaşayıp geri gelmemi istersin?
Ha geri gelme değil de lan artık Monkeys mi? Öyle bir grup.
Arktik.
Öyle bir grup var. Orada bir tane şey var. Bas gitarist var. Andy Nicholson diye bir herif var. Atıyorum.
Hı.
O atmıyorum gerçi. Andy Nicholson'ı da hatırladım.
Böyle atılmaz gerçekten, biliyorum belli ki.
Şaşırdım ben <laughs> hatırladığıma. Orada bir herif var. Başlıyor grup, tamam mı? Diyorlar ki bunlar. İngiltere'de yıllarca uğraşıyorlar, tamam mı? Bir bok olmuyor gruptan. Amerika turnesine gideceğiz. Yani iş çıkarmayın bana diyor. Tamam mı herif? <laughs> Gerek yok yani. Ne işimiz var Amerika'da? Ben gelmeyeceğim diyor. İyi diyorlar, sen burada kal o zaman. Sonra işte o grup Amerika'ya gidip inanılmaz patlıyor böyle.
<laughs> Turnede mi patlıyor ya?
Sonra böyle herifi de atmış oluyorlar gruptan bir şekilde.
Allah Allah. <laughs>
Aldıkları adamla devam ediyorlar falan filan şeye. Herif öyle kalıyor kendi kendine böyle şu anda.
Arıyordur ama.
Yok zaten herifle arkadaşlıklarını bozmuyorlar yani.
Turneden para benim.
Devam ediyorlar arkadaşlıkları.
Arkadaşlık nasıl bozulmaz ya.
Yok düğününe falan gitmişler bilmem ne.
O arkadaş hakikaten. Ya düğüne çeyrek götürürsün de yani.
Ama dünyaca ünlü grup.
Düğünde çalarsın bile herifin inadına yani. <laughs> Senin düğünde müzikler bizden. Death metal.
Herif sana şey diyor işte, tekrar geri gitmek istedim ama o herifi falan atamadılar diyor yerimi aldıklarını. Yerine öylesine bir adam alıyorlar yani. Kiralıyorlar parayla.
Hı hı.
Gel işte şeysiz kalmıyorum, bas gitarsız kalmıyorum. Amerikan ellerinde diyor.
Ama bence biraz ayıp ya arkadaşlarına yaptıkları. Yani adam abi adam Amerika'ya uğraşmayalım demiş sadece.
Niye lan adam istemiyor? Ne? Ha bak işte bak bu da yapıyor ya arada. Şunu yapalım bunu yapalım deyince hep diyor ya. Onu yapmıyorum bunu yapmıyorum diyor. <laughs> Hemen empati kurdu, gördün mü?
Uğraştırmayın ben Amerika'ya diye.
Biz de turneye çıkacakken ömür tut çıkartmıyor bize.
Hayır abi bak
Ha?
<laughs>
şöyle düşün. Mesela şimdi arkadaşlık daha önemli bir şey değil mi?
Değil.
Nasıl değil ya?
Para daha önemli oğlum. Başarı.
Ya tamam abi sen başarıyı yakalamışsın. Bu adam seni bugünlere gelmende bas gitar şey yapmış.
Sana diyorlar ki 3 milyon dolar ya da Ömür Okumuş. Tamam mı? 3 milyon dolar.
Bana mı diyorlar?
Hayır bana diyorlar.
<laughs> Ha.
3 milyon doları mı seçerim sence, Ömür Okumuş mu?
Aa, öyle demiyorlar canım. Ya büyük kazanacağız ya büyük batacağız mı yoksa Ömür Okumuş mu diyorlar yani.
Tabii ki Ömür Okumuş böyle dersen ama.
Hayır ben şunu demek istiyorum abi. Sen kazanmış gitmişsin turneye. Sadece adam turneye gelmemiş ya. Sen de gittin turnede büyük para vurdun. Adama diyorsun ki sen gelmedin diye artık seni attık, başka bir adam aldık.
O zaman döndüğünde de bu adam abi devam ediyoruz değil mi diye hiçbir şey olmamış gibi davranıyor.
Evet bence de öyle yapmalı. Şey sen gidiyorsun da.
Şeyde Seinfeld'de vardı değil mi? İşten atılıyordu Costanza ama sonra diyorlardı ki ertesi gün tekrar git işe falan.
Evet.
<laughs> Evet, hiçbir şey olmamış gibi davran bakalım ne olacak diye.
Pişman oluyordu. Onun gibi <laughs> gidip bas gitarımı çalarım ben, bir tane daha adam var.
Bence öyle yapılmalı abi. Arkadaşlık diye bir şey var. Adam kaç sene çalmış yani.
Şey de dersin ya, ben bas gitarı kendi paramla aldım. Ne yapayım ben şimdi bunu? <laughs>
Şey var işte, Beatles'ın Ringo Starr yok muydu bateristi?
Aha.
Hı.
O mesela John Lennon falan şey diyordu. Hani dünyanın en iyi bateristi mi diye soruyorlar. Beatles'ın bile en iyi bateristi değil diyor. Ben ondan daha iyi çalıyorum falan diyordu. Ama arkadaşı adamlar yani. Adam Ringo Starr hala Ringo Starr mesela.
Niye öyle diyor lan, ne ayıp ya. Ringo Starr kötü değil bu arada yani. Adam bateriyi de yazıyor.
Ay, oğlum 60 sene çalışmış ya, artık çalarsın yani, öküz değilsin ya.
Şey dedin ya sen, çıkıyorlar turneye de adam kiralıyorlar diye.
Hı hı.
Bir ara Metallica'da adam kiralamış. Gitar.
Onların herif şeyde öldü değil mi? Trafik kazasında öldü.
Yo, ondan ayrı bu benim diyeceğim şey.
Hmm.
<laughs> Bunlar Guns N' Roses'la beraber turneye çıkmışlar. Hiç böyle bir şey hatırlıyor musunuz?
Ya.
İkisi birlikte yani. Metallica, Guns N' Roses, biz çıkalım bir para toplayalım diye.
Yok hatırlamıyoruz.
Sonra işte büyük bir sahne kurulmuş. Çok milyon tane insan gelmiş. Ateş şov yapmışlar. Çıkar ya pof pof patlar ya sahnenin önünden.
<laughs> Herif yanmış mı? <laughs>
Guns N' Roses sonra çıkıyor bu arada. Metallica önden çıkıyor.
Niye Metallica Guns N' Roses'ın ön grubu olur en fazla?
Olur mu işte, tam tersi olması gerekmez mi? Siz ne dersiniz?
Yok lan.
Kim kimin ön grubu?
Doğru bence. Guns N' Roses'ın sonra çıkması lazım.
Allah. <laughs> Ben tam tersini bekliyorum. Neyse önden çıkıyor. Basıyorlar ateş, Hetfield yanıyor. <laughs> Alevin içinde kalıyor. Puf diye. <laughs> Tütsüleniyor.
Rammstein kalmaz işte oğlum herifler. O yüzden sikte çıkıyor sahne.
<laughs> İşer ve söndürür diyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yok onlar çok fazla şey oluyor ya lan. Füze müze atıyorlar mı?
O iyi de Hetfield'in yerine adam mı kiralanır ya?
Hetfield yanıyor, sonra diyorlar ki biz devam edemeyeceğiz diye anons yapıyorlar.
Aha.
Sonra da hani Guns N' Roses'a çık diyorlar. Guns N' Roses da böyle şımarıklık yapıyor. 2 saat sonra çıkıyor. Sonra dağıtıyorlar her yeri dinleyiciler. Sonra da geri geliyor oraya Metallica ve bu sefer Hetfield böyle sargılar içinde adam kiralamışlar. <laughs> Gitar çalmaya adam kiralamışlar.
Hetfield şey diyor, siz One'ı çalın ben arkada yatan adamı oynayayım diye klipte. <laughs>
E solist kim oluyor?
Solist kendisi söyleyebiliyor.
Ha.
Yattığı yerden mi söylüyor, çok seviyorum.
Ara ara krem sürüyor kendine ve söylüyor. Yanık kremi. Öpücük vakti.
Evet, öpücükler sizin için geliyor. Bizi çok müthiş duyurduğunuz için de size teşekkür ederiz ayrıca.
Varyete koşarak ilerliyor arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım.
Öpücükler sizde.